Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Minecraft parkur haritası çekiyoruz. Ama bu sefer bir aksilik oldu. Nasıl öleceğimi bilmiyorum. Bunlar ne lan? Kar mı? Allah. Allah kardı. Ben nasıl öleceğim? Biri bana yol göstersin. Hah, su var şurada. Çık lan koyun. Öyle birden başladım. Allah aşkına. Hah, boğul şurada ya. Yarım saat boğulmayı beklemem lazım. Şöyle. En azından neden iki tane, bir dakika lan, o buz mu? Buz. Neden iki tane üst üste şey geldi diye sorarsanız, ya bak yine olmadı. Minecraft haritası geldi diye sorarsanız, çünkü ben her gün farklı bir oyunla gelecektim. Yine bir kararsızlıkla karşılaşıp yine vazgeçtim bundan. O yüzden yine Minecraft, ben kafama göre takılacağım. Ne atarsam atacağım. Siz izleyin işte. Ben böyle bir şey söylerim, sonra onu tutmam. Ah, boğuluyorum artık. Evet. Ben zombi geldi, beni öldürmeye çalışıyor falan zannettim. Hadi ölelim. Ve respawn yapıp oyunumuza geçebiliriz. Şuradan hemen bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse çakalım. Takalım. Bir dakika. Okudunuz işte oradan. Neyse. Han bir dakika. Adamın gözleri kırmızı mı diye baktım da değilmiş. Bir an kırmızı geldi. Allah belanı. Dur. Uçuyorum. Uçuyorum. Allah. Vurdu. Ah! Hadi hadi, ne olur yüksel. Ne olur yüksel. Oraya geçmek istiyorum. Gitmiyor. Ah! Neden ben böyle yavaş yavaş yere çakılıyorum? Ya çakıl yere ya, olmadı. Of. Fazla gitti biraz ya. Neden kasıyor? Neden? Sebebi ne? Az kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. 5 hakkım kaldı. Ah. Dur. Gir şöyle hemen. Burada başka bir şey yok mu? Sadece bunlar. O zaman başka bir haritaya geçeriz. Bunlar biterse. Başka bir parkur haritasına geçeriz. Veya benim yaptığım ev haritasına geçeriz. Ne dediğimi bilmiyorum. Neyse. Yok, hepsini almayacağım. Bir tane alacağım ya. Sonra düşüyorum, ölüyorum. Hepsi bitiyor. Aslında vay vay. Bu ne diyorum lan ben? Hadi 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 hadi. Hoppala. Vurduk. Vurduk, tamponu vurduk kardeş. Olmuyor. Bitti bu oyun. Yere çak.
4 tane hakkım kaldı. Hadi. Benim bağırmam lazım biraz sonra. Sesim çıkmıyor. Ah. Neyse. Hadi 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 hadi. Hadi ne olursun ne olursun ne olursun yapayım. Hop lan. Lan lan. Hop. Of vurdum. Vurdum. Vurdum, tamponu vurdum. Hadi şöyle çıkabiliyoruz herhalde ya. Yok aşağı iniyor lan böyle. Uçabilir miyim? Neden aşağıya gömülüyorum? Ay gömül ya. Of. Ruhum havaya doğru yükseliyor. Oo. 3 hakkım kaldı. Bağırmam lazım. Neden bunu ikide bir? Lan atlama aşağı, dur giymedim. Elimdeki şeyle mi uçmaya çalışacağım? Hah. Neden? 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 En azından inişimi yavaşlat. Yukarı bakınca daha da bir şey. Gir. Ölmedim. Lavın yanında karı ilk defa gördüm. Ohey. O değdiğim anda öldüm. Belki içeri doğru batarım. Dar. Alamadım değil mi? Ah. Allah. Bu daha da hızlı koşturuyor ya. Bakın. İlk önce bir şeye bakalım. Çıkarttık. Normal hızı bu. Bunu giydik. Böyle daha hızlı gidiyor. Bilmem farkı anlayabildiniz mi? Hadi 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 hadi. Hop. Bala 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 bala. Ne diyorum ben? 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 Aa! Oyun çok pis kastı lan. Öldüm. Ya başka haritaya geçiş yapacağım ya. Oyun çok kastı. FPS 4'e kadar düştü. FPS FPS. Neyse. Play diyelim yine. Gel şu eve gidelim ya. Ne kadar yaratıcı bir isim koymuşum değil mi? Ev dünyası. Bağırmam gerekiyor. <laughs> Bunu neden bağırarak söylüyorum bilmiyorum. Bağırmam gerekiyor. Heh. Tabii ben hayvan gibi buna şey depoladığım için şimdilik şu kılıç doğru, ben atımı öldürmüştüm. Bilmiyorum. Kendime kızıp at öldürdüm. Canilik. Neyse dur. Hangisi at şeyi? At şeyi.
Dur lan. Bu da bana lazım. Hem de şundan alalım. Çatıya çıkacağım. Ender Pearl var. Ender Pearl'ımızı ışınla bebeğim. Bir an aklıma geldi de. Burak abi inşallah telif atmaz. Abi telif atma. Bir anda aklıma geldi. Çok güzel şarkım var. Dilime takıldı. Ha. Nino Nino Nino. Değişik değişik sesler çıkarıyorum. Neden? Bilmiyorum. Neyse gel şurada bir tane at evcilleştirelim. Dın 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 dın. Sıkılınca mırıldanıyorum. Mont, mont. Hoppala. Hoppala. Ha sevdi beni. Oha sevdi beni. Dur. Sana ekmek vereyim mi? Veremiyorum dur. Sana bir eğer takmam lazım. Heh, oldu. Bir de sana bir zırh giydireyim. Heh, giydirdim. Neyse. Hadi. Yağmur tam yağacak zamanı buldu ha. Güneş var. Neden yağmur yağıyor? Şöyle bir şey keşfettim ben bunu. Keşfet. Keşfet. Hoppala. Vey. Hayvan gibi uçuyoruz. Neyse. Şöyle yerimize geçelim de. Neden geçmiyor? Hoppala. Aklımda deli sorular. Heh geçtim. Tamam. Facebook sayfası açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da üye olursanız sevinirim. Şöyle atımdan ineyim. Şöyle. Şunu da kapatayım. Ben sana saman getirmeye gidiyorum. Bekle. Bak girdim. Dur. Burada olabilir. Çünkü buraya o yay ve ok dışında her şeyi koydum. Tabii harcadım önceden. Saman burada mıydı? Ben o samanı nereden buldum Allah aşkına? Yemekten bulmuş olabilirim. Aynen bak burada. Tabii veriliyorsa. Herhalde bunlara şey veriliyordu. Tarla ekelim mi? Lan! Dur. Yağmurda sana yemek getireceğim. Gel. Veriliyor mu? Yok verilmiyor. Doğru sana şey veriliyordu. Dur. Onu derken yanlışlıkla koydum. Yağmurda yağıyor hemen. Ben üşüdüm lan. Mutfakta çekiyorum. Cam açık. Ah üşüyorum. Neyse boş ver. Eve girdik ısınırız. Şuraya nedensizce saman koydum. Bilmiyorum. Bir dakika lan. Bir şey deneyeceğim. Her şeyi bir dakika lan dersem bu hayat çekilmez. Nerede? Burada. Ha.
Yok olmuyor. Lanet olası şey. <laughs> Caniyim. Dur lan. Gece olmadı. Yatabilir miyiz? İlla yatmak için gece mi olması lazım? Gündüz uyuyanlar da var. Mesela vardiyalı çalışan insanlar gündüz uyuyor. Neden onların haklarını yiyorsunuz? Neyse ben şimdi ortada çıkan zombi varsa onları avlayacağım. Aslında buradan balık da tutabilirim. Aynen öyle. Balık tutacağım. Dur. Oltam nerede benim? Yanımda. Hop. Hayvan gibi atma şekli. Aa, gitti lan. Aha, evden hiç çıkmama gerek yok artık. Gece gece gündüz balık tutabilirim. Birkaç baksanıza 7 tane balık tutmuşum. Tabi görmesi zor oluyor biraz. Geliyor mu gelmiyor mu diye. Hadi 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 hadi. Şu balığı da tutayım da videoyu bitireceğim. 10 dakikayı geçiyor. Hadi. Dedim. Kardeşim gelir misin artık? Allah vallahi Allah balıkçılara yardım etsin Allah. Hadi. Oğlum ya onlar doğru. Onun için yağmur yağması bir fark etmiyor. Hadi. Hadi. 10 saniye içinde geldin geldin gelmedin. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 geldi herhalde. Gelmedi neyse. Bir anda battı ama neyse. Neyse arkadaşlar bu videodan da böylelik olsun. Siz abone, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bunu da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.